Sorumuz diyor ki yukarıdaki hükümdar devlet eşleştirmelerinden kaç tanesi hatalıdır? 1'e baktığımızda Avrupa Hun İlek demiş. Bizim Avrupa Hun deyince aklımıza gelen ilk hükümdar tabii ki Atilla'dır. Buradaki İlek ise Atilla'nın oğludur. Atilla'nın ölümünden sonra kardeşleri İrnek ve Dengizik'le birlikte devleti yönetmişlerdi. Yani İlek bir Avrupa Hun hükümdarıdır. Bu doğrudur. 2'ye baktığımızda Uygurlar Moyençor demiş. Moyençor Uygur devletinin ikinci hükümdarıdır ve Uygurlara oldukça parlak bir dönem yaşatmıştır. Yani bu da doğrudur. 3'e baktığımızda 1. Köktürk Kültigin demiş. Burada bir hata var. Çünkü Kültigin 1. Köktürk Devleti'nin değil 2. Köktürk Devleti'nin yöneticisidir. Kardeşi Bilge Kağan'la birlikte 2. Köktürk Devleti'ni yönetmişlerdi. Ve 4'e baktığımızda 2. Köktürk Tapokan demiş. Tapokan 2. Köktürk Devleti'nin değil 1. Köktürk Devleti'nin hükümdarıdır. Yani bu da yanlıştır. Tapokan daha önce sınavda soru olarak geldi. Tapokan'ın en önemli özelliği Budizm dinini kabul etmiş olmasıdır. O zaman bizim burada iki tane hatalı eşleştirmemiz var. Yani cevabımız C şıkkıdır. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın.